Haklıydın. Benim Afife Hanım'ı ikna etmem mümkün değil. Evlenelim.
Bu kalp hep benim için mi atacak?
Hep senin için atıyordu. Bundan sonra da öyle olmaya devam edecek.
Vedat hapisten çıkıyor. Bir büyüklük yapmanı rica ediyorum.
Sen kazandın demek için aradım.
Henüz sana söylemediğim bir gerçek var. Söyleyeceğim şey çok önemli.
Kötü bir şey mi?
Şimdi burada böyle ayaküstü olmaz.
Herkesten gizlediği bir çocuk olmasın sakın.
Ne diyorsun Musa?
Belki iflas etmişlerdir, fakirlerdir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.